Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki tane arabamızı açacağız. Evet arkadaşlar, hemen şöyle göstereyim sizlere, aracımız çok güzel. Ford Mustang iki bin yirmi G T A beş yüz. Ön detaylar yok, arka detaylar yok. Olmasına da gerek yok. Aracımız yakıyor zaten arkadaşlar. Evet, şöyle bir araç. Arkası öyle. Geldik buna. Silverado Everest. Güzel araç. Dağ aracı. Asetonumuz. Asetonu da ben bitirdim evde. Döktüm asetonumu. Aseton niyeyse çok dökülmüyor bu, bu aralar. Evet. Azıcık daha dökmem gerekecek. Mi? Okey, çıktı. Oha, araba çok iyi. D. D, evet D. Parmağım araba şöyle. Normal diye hatırlıyorum. Araba bayağı iyi. Hani duruş falan da bayağı iyi. Şöyle göstereyim. Ön detaylar da var. Arka detaylar da var. İç detaylar da var. Sunroof'u bile var aracımızın. Geldik Ford Mustang'e. Boğulacağım. Bu da çıktı. Geliyoruz. Hot Wheels araç yerime bunu buraya koyacağız. Hadi bakalım. Ya gözüküyor zaten. Burada PlayStation şeyleri var. Evet. Şimdi bunları yapıştıracağım ben. Videodan sonra paylaşacağım komple iç mekanı. Gördüğünüz gibi şuraya e, Hot Wheels araba yerleri aldım. Yoksa sığmıyordu. Evet. İki aracımız da böyle. Çok güzel.
Beğendim. Bu ağır. Ağır. Bu da ağır. Benim diğer araçlarımın hiçbiri böyle değil. Ee, ağır ha. Şöyle bir tane de arkadaşlar arkadaş hediye verdi. Güzel araba. Ha, bunun markası yazmıyor Matchbox'tan. Black Thing, T M, G M falan bir şeyler yazıyor. Bu arabanın markasını bilen yazsın yorumlara. Şöyle. Yoruma yazın. Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma abone olup bildirimleri açtıysanız ve like attıysanız görüşürüz.